<laughs> Oh.
Devam devam devam. Sakın boşluk verdirme. Dönüyor çünkü arada o. Yoracağız onu. Bir saatte olsa yoracağız. 2 saatte olsa yoracağız. 2 kişiyiz, alacağız onu.
Şeyden inşallah kurtulmaz. İğneler çok...
O saplandı onun iğneler ne varsa onda sıkıntı olmaz. O belli bir saat oyalayacak bizi. O kaçarı kuçarı yok. Büyük. Yayın büyük.
Yeter ama 4 gün evdeyiz be. <laughs> Yeter. Yeter.
İşte bu olay mükemmel bir şey be. Mükemmel bir şey.
Ben takıldı <laughs> ama dedim imkansız. Ya attığım gibi öyle bir...
Attığın gibi aynen attığın gibi vuruyor. Düşerken alıyor zaten onu. Yayın kovalamaz. O zaten yakalandığını anlamadı. Kamışını tart, kırmayacak gibi biraz kalamayı şey yap.
Yok yok yok.
Çok az bir sık istersen. Ama kamışı da kırma.
Kanki bu kalama iyi.